Sen benim dediklerimi bir düşün. Tamam mı? Yarına kadar bulacağım bir çaresini. Rahat ettireceğim seni. Hadi. Güzel kızım.
Gidiyor musun?
Ben de seni soracaktım. Teyzemi şimdilik götüremiyorum. Ama yarın
İstediği kadar kalabilir. Biz hanımlar böyle dar zamanlarda birbirimize destek olmalıyız.
sen en sıkıştığım zamanlarda umut oluyorsun bana. Elbette kardeşin kadar olamam ama beni de bir kardeşim bil Azelya, olur mu? Hı?
Zaten çok benziyorsunuz birbirinize. O da senin gibi saf, çok iyi niyetliydi.
İyi niyet kötü bir şeymiş gibi söyledin.
İyi insanlar herkesi kendileri gibi sanırlar. Korunamazlar.
Allah korur. Dert etme.
Kardeşimi korumadı ama.
Sahi ne oldu? Nasıl oldu da kardeşini kaybettin?
Bu bahsi kapatsak kırılır mısın?
Nasıl istersen. Ama benden sana bir tavsiye. Ondan mümkün olduğu kadar çok söz et. Gidenler yeryüzünde onların adını anacak, onları hatırlayacak tek bir kişi kalmadığında işte o zaman gerçekten ölmüş sayılıyorlar. Benim annemden de, babamdan da bu kadar çok bahsetmem hep bu yüzden.
Oysa ben onu bana hatırlatacak her şeyi ortadan kaldırdım. Izdırap veriyordu. Tek bir şey vardı halletmem gereken. Onu da halledip acı çekmeyecektim.
Ölümün tek çaresi hatıralarımız.
Bizim hep üzücü hatıralarımız var. Hele hastalığın son demleri.
Bak şöyle düşün. Sen kardeşini nasıl hatırlıyorsan ve nerede hatırlıyorsan o hep orada. Bu yüzden daima güzel yad et onu. Kötü hatıralarınızı, ümitsiz hatıralarınızı sil at hafızandan. Aslında cennet de cehennem de bizim onları nasıl hatırladığımız.
Neyse. Gevezelik ettim ben. İyi bak kendine. Ve sana tekrar çok teşekkür ederim.
Sen de.